Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlarım, güncel enerji olaraktan aklımızdaki kişi ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor, <laughs> durumu ne boyutta, özlüyor mu, seviyor mu, düşlüyor mu falan gibi bir açılım yapacağım arkadaşlarım. E, genel bir açılım olacak. Tabii ki bu açılımda sizin enerjileriniz, onun enerjileri, sen ben açılımı gibi bir şey de yapmış olacağım. E, ortaya karışık bir şeyler çıkartacağız. Uyanı alacaksınız, uymayanı lütfen evrene göndereceksiniz. E, çünkü burada genel bir kolektif açılım yapıyorum. İzleyene özel ve dinleyene özel bir açılım olmuş olacak. Peki arkadaşlar, ben bu açılımı yaparken sizler ne yapıyorsunuz? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hazırsanız gözlerinizi kapataraktan derin nefesler alıyorsunuz. Aklınızdan ve kalbinizden her kim geçiyorsa onun ismini üç kere söylüyorsunuz. Derin nefesleri burnunuzdan alıp aklınızdaki kişiyi karşınızdaymış gibi imgeleyerekten ağzınızdan verin ki sizin enerjileriniz bana net gelsin. Evet arkadaşlar, üç kere isim enerjilerini bana aktarın. Ben de sizin aklınızdaki kişinin durumunu neymiş, genel durumuna bakacağım. Sonra neler hissediyormuş ona bakacağım. Siz neler hissediyormuşsunuz? Sizin genel durumunuz neymiş? Hadi bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Aklımızdaki kişi şu an ne durumdasın? Ne yapıyorsun? Ne boyuttasın? Evet arkadaşlar, diyor ki şu an bir yıkımdayım. Çok büyük bir yıkım içerisindeyim. Belki bulunduğu şehir, belki bulunduğu iş yeri, belki evli yuvası yıkılma aşamasında. Aklınızdaki kişinin bir yıkım aşaması var arkadaşlar. Şu an bir yıkımla uğraşmakta. Yıkılan bir kule ilk kartı olarak bana durumunu belirdi. Bir para kaybı yaşamış olabilir, aile yıkımları olabilir. Gerçek anlamda uyanı alın. Bir ayrılık, çok büyük bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Hala da ondan gelecek olan bir adımı bekliyorsunuzdur. Bu ayrılık kartıdır arkadaşlar, bir yıkım kartıdır. Ee, ve mücadele edeni görüyorum. Mücadele eden burada siz misiniz aklınızdaki kişiyle alakalı? Ee, hep ben mücadele ediyorum. İkimiz için, toparlamak için bir mücadele, bir yelken açıyorum sana. Yani evet, sen her daim yıkıyorsun, ben mücadele ediyorum. Sen yıkıyorsun, ben topluyorum. Bu tarzda bir enerjisi var arkadaşlar sizin ve onun. Git gel enerjiler. Bir ayrılık yaşamışsınız. Ayrılıkta e, çok yıkıma uğramışsınız. Her iki taraf için de söylüyorum. Her iki tarafta bir yıkıma uğramış. Ama bu ilişkide sadece uğraşan, mücadele eden sadece siz misiniz arkadaşlar? Sadece sizin dediğiniz tek şey, bana ilgisiz, bana karşı iletişim sıkıntımız var, yol mesafemiz var. Hep mücadeleyi ben yapıyorum. Hep ben arıyorum, ben gidiyorum.
Yahut ben bir şeyler için çabalıyorum diyen bir enerjiniz var arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarım özellikle. Ee, diğer üçüncü kartım ise arkadaşlar neymiş? Değnek beşlisi. Diyorsunuz ki hep kavgalarımız var, hep tartışma, ya bir günümüz güzel geçmiyor ki, hep tartışma yapıyorduk biz seninle. Arkadaşlar durmadan tartışma halinde, durumunda da aynı şekilde. Ya sizinle ikili ilişkilerinizle beraberken, yani sizinle birlikteyken de hep tartışmalar, ufacık bir şeyde hep tartışma çıkartan bir enerjisi olduğunu söyledi bana burada. Ya da sizin aynı şekilde ya size bakış açısı o şekilde ya da sizin ona bakış açınız o şekilde. Şöyle söyleyebilirsem, bir ayrılık yaşamışsınız, çok mücadele eden bir tavrınız olmasına rağmen hep tartışmacı ruh haline giren bir enerjisi içerisinde, durum içerisinde olduğunu görüyorum. Öncelikle aklınızdaki kişinin arkadaşlar geçmişi varsa, bu insanın hayatında geçmişi, evlenip ayrılmış olabilir, nişan, söz atmış olabilir ya bir geçmişi var bu insanın. Geçmişine takıntılı bir karakter, ailesi var. Yani durmadan sizi e, stabil, yani durmadan böyle kafanızı karıştıran e, ve bunun geçmişiyle alakalı gitgelleri olan ya da durumuyla alakalı, mesela geç, e, size geliyordur ama yuvası, hani geçmişte bir ayrılık yaşamıştır, belki evlidir, belki ayrılacaktır gibi gibi ya da ayrılmıştır. Hep bunlarla gitgelleri yaşayan bir insan. Peki arkadaşlar bu insan sizi nasıl görüyor dediğimde, bu insan sizi gerçekten güçlü ve gerçek anlamda barışmak istediğini söyledi. Bazı arkadaşlarımız için söylüyorum, lütfen üzerine almayın. Yani çünkü burada çok kolektif var, çok şey var. Ee, bazı arkadaşlarımız için çok güçlü bir yapınızın olduğunu, gerçek anlamda e, parasını kazanan, parası olan, parası yani kim çalışıyorsa artık izleyen arkadaşlarımıza güzel gelirleri olan bir enerjisi olduğunu görüyorum. Bayana, bayanın, yani bayansanız eğer ki e, sizinle barışmak istediğini, çünkü sizi gerçek anlamda hem konum olarak hem görünüş olarak hem de e, mevki ve e, gelir gider olaraktan çok güçlü gördüğünü görüyorum. Şimdi e, diğer kartım ise arkadaşlar kılıç ikilisi. Yani diyor, diyor ki evet ben ikilemde kalıyorum. Barışma, barışmama açımı aramasında. Yani çok tartışmalar yapıyoruz. Geliyorum, gidiyorum, geçmişimi ön, önüne sürüyorum. Geçmişimden vazgeçemiyorum. Hani bu tarz bir e, gelgitleri olan bir enerjisi olduğunu görüyorum. Geçmiş arkadaşlar az önce anlattığım bir düzeydi. E, lütfen uyanı alın. Mesela sizin hayatınızdaki kişinin geçmişinde ne yaşandı? Travması olabilir, iş kazası olabilir, çok büyük ailevi e, faktörleri olabilir. Baba sıkıntısı, anne sıkıntısı yahut genel bir durum söz konusu da olabilir. Bir geçmiş e, muhasebesine gidersek canlarım. Şimdi Yıkılan bir kule dedik. Niçin bu yıkılan kuleyi verdi bize bakalım arkadaşlar. Yıkılan kuleyi bana niçin verdin? Niçin verdin? E, çünkü biz e, tamamen bir ikimiz de bu ilişkide çok yıprandık. Çok gerçekten yara aldık ve ayrılmak zorundaydık diyen bir enerjiye sahip. Ve duygusal olarak ben dedi seninle ayrıldım. Yani severek, evet şu an seni düşünüyor muyum? Düşünüyorum. E, ay kartı arkadaşlar duygusal bir ayrılıktır. Karamsarlığa bürünmüş bir e, enerjisi olduğunu, sizi düşlediğini, rüyalarında sizi gördüğünü, unutamadığını, her daim yani sizin nasıl aklınızdaysa bu insan, aklınızdaki kişi, aynı şekilde bana burada dediği şey, evet ben seni severek ayrıldım, yıkıntıya uğradık, belki evliydiniz, belki ayrılık aşamasındasınız, belki duygusal olarak bir ayrılmak zorunluluğunuz olmuş gibi düşünün bunu. Ve ben seni diyor severek ayrıldım ve yol ayrımında olmak zorundaydık. Ki mücadele eden burada enerjisi olan çok mücadele bir yapısı var dedik ya. E, sizin için söyledim tabii ki, ben bu ilişkiyi hep toparlayan, hep arayan, hep ben, hep ön, e, önderlik eden, liderlik eden bendim diyorsunuz. Neden? E, çünkü diyor aşıksın, yani aşığım ve onun da bana aşık olduğunu çok adım gibi eminim. Ama bazı arkadaşlarımızın aşık olması, bazı arkadaşlarımızın araya yol mesafesi, bazı arkadaşlarımızın da yasak, yasal olmayan yani yasak aşk dediğimiz, karmik ilişkiler dediğimiz bazı durumlar söz konusu. Bazı arkadaşlarımızın da çocuk muhabbetleri var aralarında geçen. Yani nasıl bu? Ee, evet ben senin için mücadele ediyorum. Biliyorum senin geçmişin, geçmişin var. Senin bir çocuğun var. Yahut e, sen evlisin. Yahut sen hayatında başka bir insan var. Evet aile faktörlerimiz var. Hani e, ve ben bunun için mücadele ediyorum ve senin yanında her daim yanındayım diyen bir enerjiniz var arkadaşlarım. Siz için söylüyorum bunu. Şimdi evet bu insan da size aşık ama kafası karışık diyebilirim. Tamam. E, değnek beşlisi e, ne verdik üçüncü kartımızda? Yani çok kavgalarınız, çok vukuatlarınız, çok tartışmalarınız, çok geri yolda bırakmaları, çok gitgelleri olan bir enerjiye sahip dedik. Niçin? Çünkü siz hala daha beklemedesiniz. Ne için beklemedesiniz? Evet biz çok kavga ettik ama ben onu çok seviyorum, çok aşığım ve ben hala da onun bana geleceğini biliyorum ve onu bekliyorum diyen bir enerjiye sahipsiniz. Bu kavgalara rağmen, bu geçmişinizdeki olan kaoslarınıza rağmen bu enerjiye sahipsiniz arkadaşlar. Yani bekleme enerjisine. Şimdi bana diyorsunuz ki şeytan kartı, geçmişi olan bir karakter. Okey, niye verdiniz bana bu enerjiyi dediğimde, çünkü bazı arkadaşlarım için örnek veriyorum. Evet, geçmişi olan bir karakter şu an için bir para sıkıntısı çektiğini, evet toparlaması gerektiğini, belki yıkılan bir döngü, belki parayla alakalı bir mahkeme döngüsü var yahut e, Çok büyük bir para kaybı var. E, ya da yıkılmış olduğu bir vurguda e, çok büyük paralar kaybetti. E, bu çünkü genel bir enerji, kolektif bir enerjidir. Lütfen uyana alın. E, geçmişinde çok büyük paralar kaybetmiş olabilir ya da ayrılmış olduğu geçmişindeki kişiye paralar vermiş olabilir. Bunlarla alakalı gitgeller var burada arkadaşlarım. O yüzden şu anki döngüsünde para sıkıntısı çektiğini söyledi bana. Evet, geçmişindeki olan insanın para sıkıntısı olduğunu bana vurguladı. Ya da şu anki gün, şu anki durumunda para sıkıntısı çektiğini vurgulayabiliriz. Evet arkadaşlar, güç. Bana burada verdik ki güç kartı. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle gidiyorum. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımı da yormak istiyorum. Ee, geçmişinde işte tam tersine vurgulamak istiyorum. Çünkü burada çok hayatlar olduğu için geçmişinde çok büyük para, paralar var. Yani çok fakirlik çekmiş olabilir, yoksulluk çekmiş olabilir. Ee, bunun için toparlama döngüsüne girememiş olabilir. Duygusal olarak yol ayrımlarında bulunmuş olabilir. Hani bu gitgelleri olan bir insan da var burada aynı zamanda. Şimdi size çok dedi ki evet seninle barışmak istiyorum. Sen benim için çok güçlü birisin diyen bir enerjisi var. Aynı zamanda dediğim gibi hem görünüş hem duruşunuz hem mevkiniz hem konumunuz gerçekten çok ama çok güzelliklerle onu gözünü büyülediğini burada bana aktardı. Ee, ve sizin için diyor ki evet sen benim destekçimdin. Sen bana her daim destekçi oldun. Ben sana aşığım. Evet kavgalarımız oldu. Sen şu an beni bekliyorsun. Ama sen benim her zaman destekçimsin. Maddi ya da manevi. Bunu her konuda alabilirsiniz. Sizi destekçi olarak gördüğünü, çok güzel gördüğünü ve unutamadığını aktardı. Peki ikilemde kaldığı olay neymiş arkadaşlarım? Sabit fikirlilik. Yani diyor ki evet benim bir sabit fikrim var. Benim e, yani nedir? Düz bakan bir insan var. Bir de geniş bakan bir insan vardır. Mesela sizin geçmişiniz vardır, onu kabullenemiyordur. Ya da siz e, diyor ki e, sizinle yaşamak istediği bir boyut vardır. Peki sizin e, kararlarınız, sizin e, şeyleriniz vardır, kurallarınız vardır. Ve burada bana aktardığı şey e, sen diyor sabit fikirli birisin. Yani çok sabit fikirli biri var burada arkadaşlar. Yani bu kadın da olabilir, siz de olabilirsiniz. Başka bir kadın da olabilir. E, bir bayan faktörü çok sabit fikirli. Belki bu annesi olabilir, hayatındaki olan kişi olabilir. Çok sabit fikirli biri var hayatında olan, aklınızdaki kişinin hayatındaki olan bir kişi olabilir. O yüzden ikilemde kaldığını bana burada vurguladı. Şimdi direkt buradan bakmak istiyorum arkadaşlarım. Ee, şöyle bakalım. Ama bu şu kartlardan devam edelim. Sonra melek kartlara geçelim. Düzeysel bir boyut yapalım ki karmik olmasın. Enerjiler bir olsun. Çünkü e, kafanız karışmasını istemiyorum.
Duygusal olarak bir yol ayrımı dedik. Neden? Ee, uzaktan bakıyor arkadaşlar. Acaba beni görüyor mu? Beni izliyor mu? Beni dinliyor mu? Ya da beni beni farkında mı? Yani bana bakıyor mu? Uzaktan da olsa beni izliyor mu diyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Belki hayatınıza başka bir insan aldınız. Bunun bilincinde. Yani uzaktan uzaktan yakınlaşmasa bile size uzaktan baktığını görüyorum ki özellikle e, ayrılık döngünüz bayağı ay muhabbetleri geçtiyse ya da yıl muhabbetleri geçtiyse ya da iki yıl, üç yıl, yedi yıl, sekiz yıl, yıl muhabbetleri geçtiyse arkadaşlarım, hala daha bir ay ya da ay, yani sekiz ay, dokuz ay falan geçtiyse arkadaşlar uzaktan baktığını görüyor. Evet, sizi çok beğeniyor, ne yapıyor, ne ediyor diye uzaktan baktığını burada vurgulayabiliyorum. Peki arkadaşlar aşığız. E peki tamam, aşıksın. E, mücadele et, ettim senin için. Tamam, ben de aşığım, sen de aşıksın. Yasal olmayan şeylerimiz var. Karmik ilişkilerimiz var. Çıkmaz, çıkmazın içerisindeyiz. E peki ne yapacaksın bu vurguda? Eşitlik olacak. Yani diyor ki bir şeyleri bekliyorum. Adalet bekliyorum hayatımda. Bir, bir şeyi bekliyorum. Çünkü yıkılan bir şeyler var. Yol ayrımına gitmek üzereyim. Beklediğim bir durum var. Belki para durumu, belki iş durumu, belki ailesel durumlar. Onun için diyor beklemedeyim şu an. Sen nasıl beni bekliyorsan ben de şu an bu işleri, bu işlerin bitmesi için beklemedeyim. Çünkü yıkılan bir durumdayım, yıkılmış bir durumdayım. Ayrılma aşamasındayım. E, yahut beklediğim bir döngüdeyim. Ama sana bakıyorum uzaktan. Bu işler olduktan sonra zaten evet seni seviyorum, mücadele edeceğim. E, evet sana aşığım. Çocuk muhabbetleri var. Evet benim de var. Belki sizin de var. Onun da var gibi. Ama bir eşitlik var arkadaşlar. Yahut e, şimdi <laughs> eşitlik olacak aranızda. Anladınız mı? Belki o sizi aldattı ya da siz onu alacak, aldatacaksınız. Ya siz onu hayatın başka birini aldı ya da siz onu, siz hayatınıza başka birini alacaksınız. Bu döngüde bir eşitlik sağlamış olacak aklınca. Yani böyle bir durum söz konusu. Arkadaşlar beklemede olduğunu vurguladı bana burada. Hadi bakalım. Niçin bekleme demiş. Bakalım size bana bekliyorum ben onu diyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben diyorsunuz o benim ruh eşim. Evet, şu an sıkıntılar var. Şu an bir yıkıma uğradık. Ama benim beklemem onunla bir düzeyde birlikte olmak. Evlilik ya da aynı çatının altında olmak. Ki bu insan bana şu vurguda gelecek. Yani dörtlü vurgularda belki gelecek size bu insan. Ne zaman dört, on dört, yirmi dört, ne zamana kadar dördüncü aya kadar bekleme vurgunuz var gibi böyle bir durum söz konusundasınız. Evet, beklediğinize değecek mi? Bekleyen arkadaşlarıma örnek alıyorum. Bu anlatmış olduğum e, şeyleri yaşayan özellikle. E, dörtlü vurgularda bu insan size gelecek arkadaşlar. Evet, şu an bir işleri var, durumu var, vaziyeti var ama bu vurgularda size geleceğini söyledi. Peki.
E, para sıkıntısı çekiyor. Geçmişiyle alakalı çok büyük sıkıntılar içerisinde dedik. Neden bunu yaşatıyor burada? Hani kendisine geçmişiyle yaşayan, geçmişi olan, e, para sıkıntılar çeken ya da geçmişine çok büyük paralar sıkıntı çeken ve bunları hala daha toparlamak için uğraşan bir aklınızdaki kişi. Neden? Çünkü diyor ben diyor sadık insanım diyor. Ben insanlara çok çabuk kanan bir karakterim. Vay. <laughs> Allah kabul etsin. Neyse. Arkadaşlar bu insan diyor ki aklınızdaki kişi, evet şu an bir para sıkıntım var. Ama ben diyor ki hani herkese diyor yardımsever, çok sadık bir insanım, çok çabuk kanan bir insanım. Belki bir insana kefil olmuş olabilir, geçmişinde yapmış olduğu bir hatanın üzerine gitmiş olabilir. Şu an onun ceremesini çekiyor olabilir. Belki para cezası, belki gerçekten hapis cezası ile birlikte böyle git gelleri olan bir karakter analizi içerisinde olduğunu aktarabilirim. Para kraliçesi verdi bana burada. Niçin para kraliçesini verdin diyorum bana. Evet. Burada böyle şey var arkadaşlar. Güzellik var. Yani sana diyor güzellikle geleceğim. Çünkü ben diyor seni aklımdan hiçbir vakit çıkartamıyorum. Her şey diyor çok güzel olacak. Ee, evet ben sana adımını attım. Belki bu aklınızdaki kişi sizden yaşça küçük olabilir. Ee, ya da siz ondan yaşça küçük olabilirsiniz. Ee, bir şey var yani bir güzellik var burada. Neyse bakalım. Kılıç Kraliçesi sabit fikirli bir kadın dedik. Ee, bu kadın kimmiş bakalım. Niçin bunu verdik bize? Bu kay bu işte bu e, sabit fikirli olan insanın bir kaybı. Bu kayıp neyle alakalı arkadaşlar? Ee, bunun yüzünden yani bir sabit fikirlik e, kişi yüzünden bizim her şeyimiz bitti. Hani bitti, bitirdik yani bitirdiler bizi gibi, yani öldürdüler bizi gibi bir sıkıntı söz konusu olmuş arkadaşlar. Çok büyük bir kayıplar yaşamış bu kadın yüzünden. Bir kadın dedik ya biz, bir bayan, sabit fikirli bir bayan, dediğim dedik bir bayan, benim dediklerim benim kurallarım, İstersen şöyle istersen böyle diyen bir enerji. Şu an bir ölüm kartı neden dediğimde evet bunun yüzünden bitti. Bu insan kaybı uğrattı, bu insan zararı uğrattı ya da bu insan beni ölüme sürükledi ya da tamamen bir kayıp yaşattı diye biliyor bana burada kendisi. Peki. Gayet güzel. Peki son olarak şu vurguyu soralım. Bu ilişkinin sonu ne olacak? Yani biz birlikte olacak mıyız? Beraberliğimiz devam edecek mi dediğimde ne olacak arkadaşlar? Dönemsel olarak diyor sana diyor bazı arkadaşlarımız belki iki kere bir ayrılık yaşamış olabilir. Şu an kendi dünyasına dönmüş olabilir. Eğer bazı arkadaşlarımız varsa üçe bölünmüş, üçe bölünmüş bir durumda. Ama size uzaktan baktığını ve size, e, size düşlediğini, size hayal ettiğini ve dörtlü vurgularda illaki ondan bir haber alacağınızı burada söyleyebilirim arkadaşlar. Evet şu an bir birliktelik olacak mı dediğimde evet olacak ama şu an için dörtlü vurgulara biraz daha hani vakti var çünkü uğraşları var bu insanın.
E, arkasını dönmüş bir durumda. Çünkü ikiye bir arkası, kendi dünyasına da arkasını dönmüş, size de arkasını dönmüş. Deniz içeren bir yol mesafeniz varsa gelecek çünkü düşüyor sizi. Eğer ki hayatında başka insanlar varsa, geçmişi olan bir insansa, aile düzeni varsa, kendi dünyasına dönmüş bir insan üçe bölünmüş durumda size baktığını görüyorum ama çökezlemiş bir şekilde işin içerisinden çıkamıyor. Gelmek istiyorum diyor ama şu an diyor o kadar kötü durumdayım ki diyor, kalkamıyorum diyor, toparlanamıyorum diyor. Para kaybı bir yandan, yıkıntı bir yandan, toparlama döngüsü bir yandan, hepsi birden üst üstüne bindiği için diyor. Bunları diyor ayarlam ayarlayamadım diyor. Ay o yüzden kalkamadım, toparlanamadım diyen bir enerjisi var arkadaşlar. Şimdi sizi düşünen bir karakter ve geleceğini burada vurgulayabilirim. Neyse, dörtlü vurgulara dikkat edelim arkadaşlar. yirmi dört Ocak var önümüzde. dört Şubat, on dört Şubat, yirmi dört Ocak. yirmi dört Ocak dedim ya, şaka gibi. yirmi dört Şubat ve on dört Şubat'ta Sevgililer Günü, bunu unutmayın. Neyse bakalım. Ee, tabii ki bu vurguyu dördüncü aya kadar beklemeniz gerekiyor. Dörtlü vurgularda, dörtlü vurgularda e, mesela dört, on dört, yirmi dört ve dördüncü aya kadar da bekleme döngünüz var canlarım. Şimdi melek kartlarımız neler söyleyecek bize? Hadi bakalım. Dört büyük melek. Dört büyük meleğimiz kimler arkadaşlar? Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil. Hadi bakalım. Dört büyük meleğimizin yardımıyla izleyen ve dinleyen arkadaşlarımın uyarı mesajları nelermiş arkadaşlar? Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar akışta olun. Yani akışta olun derken önünüze bakın. Akışta olmak her zaman iyidir. Takıntılı, takıntılı olarak yaşarsak, hani sabit bir şekilde hayatımızı böyle stabil bir şekilde bekleyerek, hayatımıza renk katmayarak, e, akışta olmayaraktan geçmişimizde yaşarsak hiçbir şey elde edemeyiz. Sadece kendimizi üzmek ve yetinmekte kalırız. Akışta olursak, hayatımıza devam ettirirsek her şey daha güzel olacaktır ve e, göreceksiniz ki akışta olmak size nasıl hızlı bir şekilde o insandan haberleri gelmeyi yönlendirecektir diyor arkadaşlar burada. Akışta olmanız, hayatınıza rutin bir şekilde devam etmeniz ve renk katmanız. Sessiz olun. Artık geçmişinizle alakalı hiç kimseye hiçbir şey söylemeyin. Yani e, üzüldüğünüz konu ne varsa, geçmişinizde belki yüzük attınız, belki ayrıldınız, belki aldatıldınız, belki çok büyük olaylar yaşadınız. Anlatmayın. Sessiz olun. Artık anlatacağınız kadar anlattınız. Tekrar bunu dinlen, e, dillendirerekten o anı yaşamayın. Ve yüreğinizdeki işi yapın arkadaşlar. Yani Belki şu an çalıştığınız iş yerde, iş yerinde çok güzel e, bir konumdasınız ama e, başka bir el beceriniz var. Bununla yoğunlaşın. Sessizliğinizi, geçmişinizdeki sıkıntılarınızı bu şekilde aktarmış olabilirsiniz. Yani bu şekilde çalışarak yahut şu an hiçbir şey yapmıyorsanız da uğraşlar yaparak bir eşyayı e, ya da bir kutuyu e, bir kullanılmış bir hale getirebilirsiniz. Bir becerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ve yeni bir dünya. Yeni bir dünyaya açık olun arkadaşlar. Çok güzel bir dünya geliyor. Sizin için, sizin hayrınıza. E, iş olarak, güzellik olarak, bereket olarak ve bolluk olarak. Aynı zamanda bu yeni dünyayla beraber aşkınız da gelecek size. Ve o zaman göreceksiniz ki ne kadar güzel akışta olmanın, sessiz olmanın ve işe e, odaklı bir şekilde e, durmanın ne kadar güzel bir yörüngesi olduğunu anlayacaksınız canlarım. Gayet güzeldi arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Dualarımızı, meditasyonlarımızı ve namazlarımızı kılabiliyorsunuz. Lütfen kılın. Her şey çok güzel olacak diyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.